Is art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win.
Merhaba gençler. Bugün Airi oynayacağız bakalım. Yanımızda Lexia var, Kua var. Ne bileyim. Kravenji var, K Y var. Kim ararsanız var. K Y Jungle'da zatı oynuyor. Yani tam reportlamalık bir hero. Bakalım ne yapacağız. Şöyle şuradan. Heh. Vuralım. Ama sesiniz gelmiyor ha. Konuşuyorsanız. Alo. Oyun bugu buglardan sıkıldım artık. Geldim kanka yukarı. İyi gençler, güzel bir hero. Şu anda metada olan bir hero. Yani ben şeyden beri bu oyunu eskiden beri oynuyorum. Yani de tabi böyle sürekli aralıksız oynadığımdan değil de oynuyorum yani bayağı bir süredir. Ee, Airi'yi hiç metada görmedim. Bizim ormanı basıyorlar gençler. Üf, üf, yargıladılar bizim ormanı. Biz de onun redine gidelim mi? Ne yapalım, gidelim, ölürüm onu da, hepsi döndü geri. İlmiyor, bak orada ilmiyor. İlmiyor orada. Kesin abi onu. Kes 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 kes. Bir yandan milyon. Şimdi Airi'de gençler şöyle gösterişli bot çıkıyorsunuz. Bekleme süresini azaltıyor. Bir de yaldızlı baldırlı maldırlı bir şey çıkıyorsunuz. Ama ben de geçip gidiyorum. Aynen aynen. Dur bakayım ben onu yetişecek miyim? Yetişecek miyim? Ona yetişecek miyim? Öldürdü. Ya şu şey hala gelmiyor. Ya geçen geldiydi ne güzel. Niye böyle yapıyorlar abi? Niye bunu yapamıyorlar ya bu oyunda? Yani çok mu zor bir şey? Bu kill mil aldığın zaman üstünde yazı yazıyor ya. Karşımızda K N S'den bir adam var bizim klandan. Vay. Ben de K N S takımında girdim, öyle takılıyorum. İyi, iyi, iyi çocuklar var yani. Ben seviyorum ya arkadaşları buradaki. Millet çok laf atıyor yani K N S'lere ama bilmiyorum ya bence. Ah be Koa. Güzel. Biz de burayı iyi dört dedik. Güzel killimizi aldık. Kaçıyoruz. Kravenji Baldum oynuyor. Eski Baldum player'lardan Kravenji. <laughs> Jungle'da şey yapmış ya. Rank maçı ha gençler bu arada bu. Rank maçında gitti şey aldı ya sapık.
Sonra diyor ki ben niye Eternal olamıyorum diyor. Olamazsın tabii K Y. Rank maçında satacak ama iyi güzel vuruyor ya. Az önceki hasar iyi. Stardust varmış bizde. Haha. Oy. Kaç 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 kaç. Ben çıkıyorum gençler. Gençler Airi'yi anlatacak olursa Airi güzel bir hero. Şöyle güzel bir hero. Birinci yeteneğini şu bir attığınız birinci yeteneği rakibe tutturursanız ikinci yeteneğiniz tekrardan açılıyor. Pasif olarak bu var. Yani birinci yeteneği tutturursanız ikinci yetenek tekrardan aktif hale geliyor. Böyle bir güzel özelliği var. Ultiyi vurduğunuz zaman yakın çevrenizdekiler önceden çok stun veriyordu. Şimdi bir miktar stun vuruyor ve siz arındır alıyorsunuz o dakika ulti attığınız zaman. Böyle atsam çok güzel bak. Bak. Oğlum ya, ya kapamadım, bir şey gösterecektim adamlara ya. Ah, Kraliçe de satış. Çıktı mı çıkamaz, öldü. Lexia, Lexia öldü mü? Yok, öldürdüler. Güzel. Bizimkiler güzel kill aldı. Ne diyordum ya? İşte ama böyle zıplıyor zıplıyor eğri işte gençler. İki botu çıktık. Şimdi karşıda Omen var. Normalde şey çıkacaktım. Fenrir'i çıkardım ama karşıda Omen var. Bir can çalma item'i çıkıyor bence de. Şu küçüğe doğru gideyim. Aha. Lan lan bayağı vurdum ha. Kaçma lan. Bak Omen'e karşı neler yapıyor gençler. Gerçek hasar vuruyor ya. Şimdi şöyle bir pasifi var. Hero'nun değişik değişik bir sürü pasifi var gençler. <laughs> Keser miyim onu? Atamadım. Kua alırsın onu. Kua alırsın onu. Helal Kua. Öldüm herhalde ben. Yok. Ama o sesim geliyor mu size benim ya? Sizin gelmiyor oğlum bana, bilmiyorum. İnşallah geliyordur benim sesim size. Oo mitte mitte satıyor. Valeyn maleyn ölmüş bak. Oo Crest de sattı, çok güzel. Can alayım da İlimiye ulti atarsa. Karşıda İlimiye var, Crest var, Valeyn var, Fennik var. Diğeri kimdi? Omen. Gençler biraz sıkıcı, buraları atlasam mı ne yapsam ya? Neyse ben böyle konuşayım da bakayım duruma göre videonun tekrarını izlerken belki atlarım. İyi, çok da kötü durumda değiliz. Yani birazcık şey sıkıcı. Lan git lan. Bırak lan peşimi. Fight'a gidiyorum. Allah Allah.
Yumet al lan, Allah seni kahretmesin. Al lan. Benlik geliyor buradan. Kua geldi. Aha aha aha. Alırız onu, alırız onu, alırız onu. Öf, tutturamadım yeteneği. Airi'yi çok oynamıyorum ha bu arada gençler, yani çok oynadığım bir hero değil. Ama oynamayı istediğim ve sevdiğim çok güçlü bir hero ya. Öf öf lan ultim şimdi. Oy lan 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 atamıyorum ki. Ah! Lan be. Şimdi buradan böyle gidelim. Şunun mavisine bir tane vuralım da. Garibandır yani K'ya sonuçta. İyi, ölüm lanetine çıktık. Omni'yi çıksam ya. Saldırı hızı verse bana. Üçler lan buradan. Aşağı kuleyi satmış gelmişler bak buraya. Allah Allah. Evet. Evet, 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 evet. Kua dikkat et. Kua, Kua Raz oynuyor gençler. Kua toplamış. Geçenlerde diyordum ya, geldim ona. Bende mi kaldı? Aynen. Ya ultisi güzel. Yani otuz saniye bir geliyor şu anda. Ne oldu? Alamadık. Bak sürekli birinci yeteneği tutturunca sürekli ikinci skillim açılıyor. Bu da çok güzel oluyor. Yani ikinci skill'i e, atlayıp vurduğunuz zaman düz vuruşunuz. Mesela şu şekilde atladınız düz bak altta beyaz bir bar var bak. Yeşil barın altında. Bak o vurduğunuz zaman mesela şu altı yüz yirmi altı yazdı ya beyaz yani. O gerçek hasar gençler. Gerçek hasar demek ne demek? Mesela adam zırh çıkmış diyelim ki e, kalkanı var. Mesela herhangi bir kalkan almış. Mesela Crest'in ikinci yeteneği gibi. Misal olarak söylüyorum. O kalkanın altındaki küçük can var ya, normal canınız sizin. O cana vuruyor yani gerçek hasar. Güzel bir şey. Zırh mırh dinlemiyor. Delik deşik ediyor. Gerçek hasar her zaman iyidir yani gençler. Gerçek hasarlı hero'lar bu oyunda. Yani bu oyunda gerçek hasar diye bir şey niye var onu anlamış değilim ama var yani, yapacak bir şey yok. Kravenci dur kanka, dikkat et oraya. Güzel. Ya şu zıplayıp vurup kaçma muhabbeti çok tatlı ya. Önceden böyle değildi bu hero. Gitti Kravenci patates. Geliyorum. Geldim. Aha. Bak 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 görüyorsunuz mu gençler bak. Ultimi atınca zaten üç tane o şekilde atlayabiliyorum. İleri ikinci yeteneğim üçlü açılıyor ultiyi attığım zaman. Ya bu güzel bir şey ya. Normalde eskiden bu şekildeydi Airi yani ultiyi atmadan da ikinci yeteneği üç defa atabiliyordu ama böyle gerçek hasar muhabbeti yoktu.
Şu gerçek hasar muhabbeti bence çok tatlı olmuş hero'ya. Bir de üç tane düz vuruş yaptığınız zaman tekrardan o altınızdaki bar ikinci yeteneği atmış gibi açılıyor. Gene gerçek hasar vuruyorsunuz. Yani hero bildiğiniz şey avcısı ya. Rakipte eğer ki e, kalkanlı malkan veren kalkanlı malkanlı hero'lar varsa avcı yani ya. Keserdim onu ama arkasını görmüyorum ya. Aynen bak Kres geldi. Böyle arkasını görmediğiniz yere girmek çok da mantıklı değil gençler. İlimi yap git daha şuradan. Bu ne cesaret ya. Bizim yukarı kuleyi aldılar ama ben buna bir tur vurdum. Birin yeteneğine vurduğunuz zaman da gençler hızlandırma alıyorsunuz. Of. Atarım fight abi, çok çok güzel. Oğlum ben niye gördünüz mü gençler, bak Crest G G. Kalkanı tekrardan şey yapıp tekrar sarıp izleyebilirsiniz orayı. Ee, kalkanının altına altına vuruyor yani. Altındaki can aman öyle bir şey işte. Anladınız ya, neyse anlatmayalım da birazcık daha oyuna odaklanalım şimdi. Yani iyi oynarken e, birazcık minyon itmeye dikkat edeceksiniz. Farm yapacaksınız. Ne bileyim karşı red'i, blue'yu artık hangi taraftaysanız onu kollayacaksınız. Solo eskiden çok oynardım ya. Benim öteki hesabımda eğriyle vardı üç yüz dört yüz maçım ama o kadar yani başka Allah'ım gene. Öf. Bir de bunu kaç kişiye değdirirseniz o kadar açılıyor ha gençler. Seni keserim Matt. Gelme üstüme. sıfır üç yirmi iki. Bak ben sana ne dedim? Keserim seni. Orada biri vardı lan aşağı. Omen var. Kaç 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 kaç. Vurdum. Çok güzel. Çok güzel. İyi. Geldim. Lan. Ben ondan hızlı. O ne? Botum yok lan onun acaba. Vurdum, sıçradım. Hadi. Hadi. O da öldü de. Koa neredeydi ya? Yani fena değil. Bir M V P olamam o skorla ama. İntikamını aldım biraz. Eyvallah Tugay'ım. İlmiyo'ya çok çok tilt oluyorum İlmiyo'ya ya. Abi çok skill atmıyor mu ya? Bana çok skill, aşırı skill atıyor. Yani ulti multi atamıyorum, düz vuruş yapamıyorum. Bak ya şu gerçek hasar muhabbeti tatlı. Geliyor mu lan benim sesim size? Kes kes kanka kes. Anasını ağlat onun. Ha işte. Fenrir'i çıktık. Şimdi hasarımız oturmaya başlar artık ya. Geliyorum kanka bir de arkalarından geliyorum. Arkalarından geliyorum. Onlar da bana geliyor. Üf. Geldim geri. Geldim geri. Ya abi. Bunu geldik.
Bir nefesimi tuttum şu anda, sadece oyuna odaklanıyorum. Canım kaldı. Ah o yetiş. <laughs> O Ahmo arkada var ya, herkesi malamat etti ya. Ama yetiş. Helal. Kua tribble mırble bir şey attı herhalde ya. Gel kanka gel, midi itelim, şu kuleyi almaya çalışalım ama Valeyn doğacak. Bu tema çok güzel değil mi ya? Süper ikili. Çok hoşuma gitti. Kua'yla ikimizin de bu temayla beraber yan yana atışımız. Süper ikili derken. Aynen kanka, hepsi stun atıyor değil mi? Köpek gibi stun atıyorlar oğlum. Anlamadım yani. Ne kadar çok stun vuruyorlar. Aşağı lane'e doğru gidiyorum şimdi de, aşağıya bir farm var orada, onu bir iteyim. Arkadan bir farm daha geliyor. Onu da bir iteyim. Şu botu satayım ne yap? Ama ultimin süresi çok uzun. Normalde bu bekleme botu güzel oluyor. Anamı çıktı. Geliyorum. Geldim Amo. Amo at fake'ini. Bizim Amo fake'çidir gençler. Burada fake atar ölür genelde. Oğlum ilmi vuruyor. Aha, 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 aha. Bu sefer yedi bulan seni. Haydi. Güzel, ben de ilmiye zıplattım. Aha uçacak uçacak uçacak, K'ya uçacak. Uçtu gitti vallahi. Güzel güzel patates ettik ya. İkinci Fenrir'e de çıktık. Ya tutturamıyorum ki şu yetenekleri ya. Elimin alışması lazım gençler. Şu büyü savunmamı çıkayım da bir. İlmiye saçma sapan bir hasar vuruyor ya. Oyun bir tık zora giriyor çünkü A D C'leri kastı. İki tane A D C'leri var. Kasıntı. Valeyn bizim Hayate'ye stun vurdu mu Hayate G G oluyor. O fight var orada. Geliyorum. Geliyorum. Ne oldu lan? Bitti mi? Yok ya, onlar fight yapmayacak. O men moment de ayrı ya. Yani şunu itelim de biz. Ya bu luck niye giriyor ya? Vuruyorum vuruyorum almıyor vuruşu ya. Bir farm daha gelecek kanka buradan. Ne kadar çok farm geliyor lan öyle üst üste. Son bir T F kaldı kardeş. Son bir T F. Kua fake'ini atıyor Kua.
Yok gel Slayer girelim Kua gel. Gel lan öleceğim bak orada. Bak bağlayacak götünden o ben. Gel buraya gel. Canını yaraladı o benim ya. Aha. Gençler Airi solo'da oynamanız gereken bir hero. Bence şu anda metada olan bir hero hem, hem de yani uçuyor, kaçıyor, zıplıyor. Çok tatlı hero ya. Kolay kolay ölmezsiniz yani. Airi ile de fitleyin ne bileyim kardeş. Değil mi? Benim Airi ile e, toplamda şimdiye kadar iki yüz iki yüz elli maçım falan vardır. O da şey yani e, dokunma bana değil iyi istersen de temeli tam. Çok güzel geldim oğlum. Haydi haydi haydi. Bir, biri girse önden. Krevece az bir tık girsem geleceğim arkandan da. Ha, çok saçma yerde girdin kanka. Ama kuleyi alırım abi. Vur lan vur elimi ya. Artık iş yap. Aha. Bitmiştir oyun gençler burada. Herkesin eline sağlık. Rakibin de eline sağlık. Bizim de elimize sağlık. Bitmedi mi oğlum? Gençler elinize sağlık gençler. Yeter daha salın hadi. Öf. Sen de keseceğim ben. Keser miyim? Yok oyun bitti. ona dört on. Güzel. yirmi kill'de katkımız var. Yeterli yani bir sol olarak. Fitlememişiz. Bakalım M V P kim olmuş. Güzel maç oldu ama. Ama bir bence bilmiyorum ya. Bu, bu ligde biraz dandik adamlar geliyor. Efsane ligindeyim. Bilmiyorum abi, dandik adam geliyor yani. İyi gelmiyor ya. İyi gelse de oynasak. Tekrardan seksen yediye çıktı. Aha M V P olmuşum ben. seksen altı seksen yedi oluyorum paso yıldız olarak. Güzel maçtı güzel. Herkesin eline sağlık gençler. Durum bu. on bir nokta yedi oynamışım. Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi bay bay.